Sevgili dostlar, çocukların hayvan ile kurduğu ilişkinin kattıkları kendi başına bir değil on üniversiteye bedel. Çocuk hayvan ile duygusal ilişkisi sayesinde merhamet, empati, sorumluluk gibi özelliklerini geliştirir. Hayvan ile geçirdiği zaman sayesinde edindiği değerler manevi hayatı mükemmel şekilde desteklerler. Şimdi konuya dair sadece önemli kırılma noktalarına eğileceğim. Çok sağmak istemiyorum bu demagojik konuyu. Şöyle bir ön giriş yapayım, rahatlayın. Aktivist falan kesinlikle değilim. Kuzu şişleri löp löp götürürüm. Geri dönüşüm yapmıyorum. beş bin motorlu arabayla da yardır yardır gazlarım, umurumda olmaz. Yani karşınızda Panter Emel yok, rahat olun. Sadece arkadaşlar common sense denilen bir şey var. Çocuk psikolojisi var. Ve ben bu konuda çok iddialıyım. Yani benim burada diyeceklerim tartışmaya açık falan değiller. Akıl ve mantık. iki artı iki eşittir dört. Birincisi, bu devirde pet shop'tan, çiftlikten hayvan alma konusu bitmiştir. Sokakta ve barınaklarda bu kadar hayvan varken hayvanı satın alma çok çok ciddi bir günahtır arkadaşlar. Yemek ziyan etmenin günah olduğu bir kültürümüz var. Burada değil yemek, bildiğin can ziyan ediyoruz. Başka menü güzel diye önündeki yemeği çöpe atmanın milyon kat daha vahim versiyonu. Tüyler ürpertici derecede yanlış bir hareket ve günah. Dolayısıyla çocuğun manevi potansiyelinin gelişmesini istiyorsanız bu hayvan satın almanın nasıl yanlış bir şey olduğunu anlatın. Sokaktaki yardıma muhtaç hayvanların gerçekliğini idrak etmesini sağlayın. Barınaklara götürün, hayvanlara orada beraber destek olun. Cins köpek satın almış insanları kınayın, çocuğunuzun önünde de eleştirin. Evet, bu söylediklerimizin gayet mantıklı devamı olarak balık, kuş, papağan, iguana bunlar da kesinlikle olmamalı. Bu hayvancağızların doğal ortamlarında olmaları gerektiğini izah edin. Ne kadar saçma ve yanlış bir şey olduğunu anlatın. Şimdi arkadaşlar, kafeste kuşla büyümüş çocuğun gördüğü algoritma, senin paşa gönlün istiyorsa özgürlüğün sembolü uçan hayvanı bile özgürlüğünden edebilirsin. Gelelim hayvanlara dair sıradaki polemik ama aslında tartışmaya kesinlikle açık olmayan noktaya. İnsanların estetik zevklerine göre tasarlanmış ve çok ciddi sağlık problemi yaşayan cinsler var. Bunun başında pug geliyor. Burnu yassı olsun diye insanlar oturup uğraşmışlar, sonunda nefes alamayan bir hayvan çıkmış ortaya. Yani dışarıdan şöyle iki saniye bir fotoğrafa baktığın zaman durum yine korkunç ötesi. Böyle bir manyaklık olamaz. Tipi hoşuna gidiyor diye olmayan bir cins yaratıp sonra onun nefes nefes hayatı sakat gibi yaşamasını izliyorsun. Bu nasıl bir kafa? Abicim bak, hayatta algoritmaları tespit etme konusunda kendimizi geliştirmeliyiz. Burada sahne arkasında yatan değeri fark etmek bu kadar zor olmamalı. Niye bu algoritma olayından bahsediyorum? Hayvanların insanların zevklerine uymak için var olan canlılar olduklarını anlatırsak, boyunlarına tasma takıp çekiştirirsek, yardıma muhtaç olanları görmezden gelip güzel gözükeni satın alırsak, o çocuk büyüyünce kadına da şiddet uygular, milletinden de çalar. Ya da daha da tehlikelisi, toplumda saygı görmek için kodlara fazlasıyla hakim olarak gözükmeyen alanlarda iki yüzlülükle bu faşist ideolojisini var etmeye devam eder. Bu arada küçük parantez, ülkede hayvan, kadın ya da çocuk konusunda bir skandal oluyor. Bir hafta herkes bunu bir numaralı problem yapıp sonra yoluna devam ediyor. Tartışma programı, duyarlı sanatçılar ama işin özüyle ilgilenen yok.
Ben burada yirmi yıldır ülke böyle problemleri yaşamasın diye etik maneviyat üzerine kurulu bir sistem üzerine çalışıyorum. Ama kimsenin etrafımda umrunda değil. Arkadaşlar, bu ağlaştığınız problemlerin bitmesini istiyorsanız tek seçeneğiniz eğitim. Ve herhangi bir eğitim değil, burada bahsettiğimiz insanlık ve merhamet eğitimi. Evet, gelelim başka önemli bir noktaya, hayvanat bahçelerine. Siz hayvan sevgisini zorla kafeslere kapatılmış, doğal ortamından uzak hayvanlarla nasıl aktaracağınızı sanıyorsunuz? Siz mal mısınız? Ayrıca hiç mi vicdanınız sızlamıyor hayvancağızları o halde görünce? Kar için hayvanları kaçırıp kafese kilitleyip üzerinden para kazanan bir sistemin içine çocuğu sokup ay ne güzel diyerek aktardığınız algoritmanın ne kadar psycho olduğunun farkında mısınız? Bakın, doğaya salınmasının mümkün olmadığı hayvanları görebileceğimiz yerler dışında diğerlerinin hepsi, bütün bu hayvanat bahçeleri bitmeli. Ve bu tarz yerlerde gezerken bilinçlendirme bu hayvanların bu duruma nasıl düştükleri ve aslında doğada yaşamaları gerektiği etrafında dönmeli. Sıradaki nokta köpeği olanlar. Köpeğiniz düzenli havlıyorsa bu kesinlikle normal bir şey değil. Bu ihtiyaçlarının karşılanmadığı anlamına geliyor. Siz doğada durup dururken bağırıp çağıran bir hayvan gördünüz mü? Yemek, sevilmek, gezmek, içinde yaşadığı ortama adapte olabilmek, beraber yaşadığı canlı ile barış içinde olmak, kendini ifade etmeyi bilmek, bunlar köpeğin ihtiyaçlarıdırlar. Ve köpeğimiz mutsuz gözüküyorsa ya da havlıyorsa bunu bir sinyal olarak görüp hemen ihtiyaçlarını karşılamak için gereken adımı atmalıyız. Bir kez boynuna tasma takıp bir bahçeye ya da eve bir canlıyı tıkmak zaten etik olarak acayip sıkıntılı bir konu. Ülkemizde köpeği havlayınca normal ya köpek havlar işte diyen ya da alışır ya deyip geçiştiren insan bolluğu var. Hayvan elindeki tek iletişim aracı olan sesiyle yırtına yırtına bir şeyler diyor. Ve insanlar olur ya deyip yollarına devam ediyorlar. Hayvan niye havlıyor diye merak etmiyor musunuz? Sen çocuğun ağlayınca çocuk ağlar ya deyip geçiyor musun? Yoksa anlamaya mı çalışıyorsun? Adamın köpeği ağlıyor. O da bir canlı deyip köpeğine müdahale etmeyip komşularının hayatını kabusa çeviriyor adam. Bu geri zekalı ekip köpeğin haklarına saygı göstereceğim diye havlamasına müdahale etmeyip komşusunun evinde huzurlu sessiz yaşama hakkını çiğniyor. İnsana saygısızlığı aşılamış oluyorsun bu sefer. Evinde huzur, bunun da başında ses gelir. Çünkü sesten kaçamazsın. Çok temel bir ihtiyaçtır. Ve çocuklarımıza bu alanlara, bu ihtiyaçlara duyarlı olduğumuzu kesinlikle göstermeliyiz. Bu yüzden hayvanlarımızın ihtiyaçlarını karşılayarak, etrafın ihtiyaçlarına duyarlı olarak çocuğumuza sağlıklı bir hayvan sevgisi ve aynı zamanda maneviyat aşılamış oluruz. Bir barınaktaki hayvanları düşünün. Normal bir insansanız zaten bu katliam yapmamaya, üzerine de sahiplenmeye ikna edecektir. Hangi hayvanı alalım diye soranlar var. Ben burada hayvan top listi çıkarmayayım. Hepsi hayvan, hepsinin güzellikleri var.
Sadece köpeklere dair şöyle bir not düşmemiz gerekiyor. Hani dilimizde köpeğin olurum diye bir laf vardır ya. Şimdi köpek ırkları insanlar tarafından çok daha sevecen, insan canlısı olsunlar diye tasarlanmışlar. Ve de bunu sevgili dostlar her Allah korkusu olanın, her insanın idrak etmesi gerekiyor. Şu an dünyada sokaktaki köpeklerin yüzde yüzü, pitbull da dahil, yani psikolojik bir problemi yoksa insanlar tarafından tasarlanmış, yaratılmış sevgiye bağımlı genlere sahipler. Doğada kuyruğunu sallaya sallaya gelen, sırt üstü yatıp kendini sevdiren hayvan bir tane bulamazsınız. Ama köpek tanımadığına gider, köpeği olur iki dakikada. Şimdi insanlık olarak sevgiye ve ilgiye muhtaç hayvanları yaratıp, sokağa atıp, onların bu muhtaç hallerine seyirci olmak insanlık tarihinin en büyük günahıdır. Olmayan bir cins, bağımlı ve kırılgan bir karakter yaratıp acıya boğmak ne demek abi? Dünyada özellikle Batı ülkelerinin doğa ve evrenle kurduğu hükümdar ilişki maalesef hayvanların kutsal özelliklerini unutturdu. Arkadaşlar bakın, biz etini yiyeceğimiz hayvanı kesmeden ritüelini yapan, duasını eden bir kültür dinden geliyoruz. Sevgili Türk milleti, sevgili anne ve babalar, kendinizi düşünün, çocuklarınızı düşünün ve sokak hayvanlarına kucak açın. Tamam, köpeklere acımıyorsunuz, okey. O zaman kendinizi ve çocuklarınızı düşünün abicim. Ülkemizdeki köpek öldürme projesini destekleyen insanlar çocuk koruyup sevaba gireceğiz diye, on tane mahallede köpekler saldırıyor diye bütün ülkedeki hayvanları öldürmek ne demek abi? Dediğim gibi bunlar çocuk gelişimi ve psikoloji alanında tartışmaya açık olan konular falan değiller. Çok didaktik bir şekilde, çok net bir şekilde size bu bilgileri bu yüzden böyle aktarabiliyorum.